Hepinize merhaba sevgili izleyicilerim. Bugün sizlere mükemmel gerçek yaşanmış hikaye anlatacağım. İyi seyirler. Lütfen abone olup like atmayı unutmayınız. Bilmiyorum. O geceye dair hala kafamda her şey bulanık gibi. Ama bedenim unutmamıştı. Hissediyordum. Tenimde kalan kokusunu, dudak kenarımdaki o ince sızıyı, boğazımdaki hafif morluğu bile. Hepsi yaşanmışlığın bir hatırası gibiydi. Arkadaşlarım beni dışarı çıkmaya zorladığında önce direndim. Yorgunum, üzerimde pijama var, saçımda tel toka bile yok, dedim. Ama Zeynep hep dediğini yaptırırdı. Bir baktım elimde makyaj fırçası, saç düzleştiriciyle savaşıyorum. Üzerime siyah, sırt dekolteli kısa elbisemi giydim. Topuklularımı çektim ve o geceye ait ilk adımımı attım. Adı Crush olan o kulüp. Adı bile baştan çıkartıcıydı. Kapıdan girdiğimizde müzik göğsüme vurdu resmen. Bas sesler kalbimi sıkıştırıyordu. İçeri adım attık, neon ışıklar, dans eden kalabalık, barın önünde sıra, locada oturan adamlar. Ve ben kendimi sadece izlerken buldum. Alkol almadan önce gözlemlemeyi severim. İnsanları izlerim. Kimin kimle bakıştığını, kimin yalnız kaldığını, kimin umursamazca dans ettiğini fark ederim. Ama bu sefer biri beni izliyordu. Dans pistinin kenarında dururken, hafif eğilmiş bir adam gözlerini üzerime dikmişti. Simsiyah bir tişört giymişti, vücuduna yapışmış. Kol kasları görünüyordu. Ama beni çeken yüzü değildi. Gözlerindeki çekinmeden bakma cesaretiydi. Normalde geri çekilirdim. Ama o gece farklıydı. Adımlarımın beni ona götürmesine izin verdim. Bir şey demeden elimi tuttu. Çekti. Ve dans başladı. Başta ritmi yakalamaya çalıştım ama çoktan onun ritmine girmiştim. Kalçama koyduğu eli, sırtıma doğru kayarken ben bir iç çekmiştim fark etmeden. Müzik değişti ama biz değişmedik. Daha da yaklaştık. Nefesi boynuma vurduğunda vücudumun her yeri ürperdi. İsmimizi bile sormadan birbirimizin bedenini ezberlemeye başlamıştık. Eli belimdeyken kendimi güvende hissediyordum ama aynı zamanda çok tehlikede. O gece zamanın bir noktasında elim bileğine değdi. Sertti. Güçlüydü. Ve o an gözlerimin içine öyle bir baktı ki kendimi bırakıverdim. Dudağım dudağına dokundu. Sonra karanlık bir koridordan geçtik. Klozet kapısı kapanmadı bile. Sırtımı duvara yasladı. Ellerim titriyordu, dizlerim zayıflıyordu. Bilmiyorum ne kadar sürdü. Ama çıkarken dudaklarımız hala birbirine değiyordu. Arkadaşlarım beni sorarken ben onun elini tutuyordum.
Sana geleceğiz, dedi. Taksiye bindik. Yol boyunca birbirimizin üzerine eğildik. Dış dünya yoktu. Adres bile sormadım. Evine girdiğimizde sadece ışıkları açtı. Ne isim, ne geçmiş, ne gelecek. Sadece o an vardı. Beni kanepeye ittiğinde içimde bir ürperti oluştu. Ama o kadar tatlıydı ki. Beni bir şey söylemeden soydu. Elbisem yere düştü. Topuklularımı tek tek çıkardı. Dudakları göğsümde gezinirken tırnaklarım sırtına geçti. İlk kez bu kadar kısa sürede bu kadar çok hissetmiştim. Tenime değdikçe elektrik çarpıyordu. Yatağına geçerken bile ellerimiz birbirinden ayrılmadı. Her dokunuşunda başka bir ben ortaya çıkıyordu. Dizlerimin arasına girdiğinde dünya durdu. Gece boyunca kaç kere uyandım bilmiyorum. Her seferinde onun nefesini sırtımda hissettim. Sabah uyandığımda güneş yüzümdeydi. Başım hafif dönüyordu. Yanımda yatıyordu. Kalkıp su içmeye gittim. Lavaboda aynaya baktım. Boynumda mor bir iz vardı. Omzumda tırnak izi. Odaya döndüğümde hala uyuyordu. Telefonumu elime aldım, baktım, mesaj yok, arama yok. Ama en önemlisi, ismini hala bilmiyordum. Yanına oturdum. Bir an düşündüm. Uyansa, konuşsak. Ama istemedim. O an kalsın, olduğu gibi. Bozulmasın. Ayağa kalktım, sessizce giyindim. Ayakkabımı elime aldım, çantamı kaptım. Kapıdan çıkarken bir kez daha arkamı döndüm. Gözlerini açmış bana bakıyordu. Sadece bir tebessüm etti. Adımı sormadı. Ben de onun ismini sormadım. Şimdi düşünüyorum da. Bazı geceler vardır, isimler gereksizdir. Çünkü bedenler konuşur. Ve bazen bir yabancı, seni en iyi tanıyan kişi olabilir. Ben o geceyi unutmuyorum. O yatağı da. O nefesi de. Ama hala ismini bilmiyorum. Ve bunu değiştirmek istemiyorum. Konuşma balonu, bazı geceler sadece yaşanır. Ad koymadan, anlam aramadan, ses tonunda hala geçmişin sıcaklığı var. Ama bu sefer içinde merak da var. Çünkü bazı geceler, kendini tekrar ettirmek ister. O günden sonra, daha doğrusu o geceden sonra, hiçbir kulüp aynı gelmedi bana. Dans etmek için gittiğim hiçbir yerde aynı sıcaklık, aynı ten değmedi bedenime.
O geceyi tekrar yaşamak istedim. Hatta itiraf etmeliyim. Aynı kulübe bir hafta sonra tekrar gittim. Zeynep'e belli etmeden. Yalnız başıma. Saat 23.00. İlk şotu tek başıma içtim. Dans pistinin kenarına yine aynı şekilde yaslandım. Sanki bir şeyler çağıracakmış gibi. Kalabalığın içinde bakışlarımı aradım. Ama yoktu. DJ aynıydı, şarkılar benzerdi. Ama o gece gibi değildi. Ben farklıydım artık. Sahneye yakın bir noktada dururken biri omzuma dokundu. Bir anda kalbim hızlandı. Arkamı döndüm. Ama o değildi. Sadece mekanın garsonuydu. Yine de içimde bir ses kal, belki gelir diyordu. Barda bir tekila daha söyledim. Bir adam yaklaştı. Gözleri güzel, bakışları dürüst. Ama onun gibi değildi. Ben dans ederken kendimi bulmuştum o gece. Şimdi herkesle dans edebilirdim ama hiçbirine sarılamazdım aynı şekilde. Mekan çıkışında taksiye binerken kendime kızdım. Niye bu kadar takıldım, diye. Sonra aynaya baktım. Boynumdaki iz geçmişti. Ama tenimdeki hatırası kalmıştı. Telefonumda hala onun adı yazmıyor. Çünkü hiç söylemedi. Ama içimdeki o gece. Adını söylemeden her gece bana fısıldıyor. Ve ben. Belki bir gün aynı kulüpte, aynı saatte, aynı müzikle. Bir daha onun gözlerine rastlarım diye. Her hafta sonu aynı elbiseyi tekrar giyiyorum. Çünkü bazı geceler sadece bitmez. Seni de beraberinde taşır. Konuşma balonu, o benim adını bilmediğim tek adamdı. Ama dokunuşuyla beni ben yapan ilk adam.